Sakal Deniz Kahraman'la birlikte gün içi piyasa değerlendirmesini sizlerle paylaşıyor olacağız. Deniz, günaydın.
Günaydın.
Başlayalım istersen.
Başlayalım.
Neler bekliyor bugün bizi piyasada?
Ekonomik gelişmelere dair kısaca birkaç bir şey söyleyelim. Önce şurayı bir büyütelim. Görüntü nedir ona bir bakalım. Pek bir şey yok zaten malum. Dün T C M B Para Politikası Kurulu toplantı özetini yayınladı yirmi Aralık tarihine ilişkin. Toplam talepteki yavaşlamaya bağlı olarak döviz kuru gelişmelerin enflasyona yansımasının sınırlı olduğu rapor edildi. Ancak Aralık ayında petrol fiyatlarındaki yükselişle birlikte enflasyonda bir miktar yukarı yönlü hareket görülebilir. Bu doğrultuda Merkez Bankası para politikasını ihtiyatlı olarak sıkılaştırmaya devam edebilir ilerleyen dönemde. Kurul sadeleşmenin uygun bir zaman diliminde tamamlanması konusundaki görüşünü korumaya devam ediyor. Bu görün, bunu söylemekte fayda var. TÜİK diğer yandan çeyreksel büyüme rakamını açıkladı. Türkiye ekonomisi iki bin on altı yılı üçüncü çeyreğinde mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış olarak iki nokta yedi oranında daraldı. TÜİK yeni hesaplama metoduna göre yıllık büyüme verisini on iki Aralık'ta açıklamıştı. Ancak mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış veri serisi daha sonra açıklandı. Dün açıklandı yani yirmi yedisinde. S and P Case-Shiller konut fiyat endeksi açıklandı A B D'de. Ekim'de yıllık bazda yüzde beş oranında artan konut fiyatlarının, e, Kasım'da beş nokta bir oranında arttığını gördük. Buradaki görüntü konut fiyatları açısından iyimser bir görünüme işaret ediyor A B D'de. Bugün A B D'de açıklanacak saat on sekizde bekleyen konut satışları verisi var. Bu ko-, veri satış için kontratın imzalandığı fakat resmi olarak satışın gerçekleşmediğini gösteriyor. Buradaki rakam aylık bazda Ekim ayı sıfır nokta bir, Kasım'da sıfır nokta beş oranında artması bekleniyor bu rakamın. Ana görüntü bu. Piyasaya ilişkin genel, e, görüntü ne de ne durumda ona bir bakalım. Bir hareket var mı? Bakır fiyatlarında yüzde ikilik bir yükseliş var. Bu iyiye işaret. Bakır işte ekonomik aktiviteyi en iyi gösteren emtialardan biridir. Türkiye C D S'i dün en fazla yükselen C D S'lerden biri olmuş. Bu kötüye işaret. Ee, diğer yandan tahvil tarafında belirgin bir hareket var mı? Doğrudan doların kuvvetlenmesi yönünde bir işaret yok. Dün gerçi A B D on yıllığı bir miktar yukarı gitmişti ama ana görüntüde çok şu anda işte doların kuvvetli olduğu bir senaryodan bahsedemiyoruz. Avustralya doları bugün güçlü. E bu doğrultuda dolar T L de bir miktar geri çekilebilir diyebiliriz buradan hareketle. Nitekim öyle de olmaya başlamış zaten, şurada görüyoruz.
Doların bugün güçlü kalmasında Avustralya dolarının güçlü olması da etkili. Bunu not etmekte fayda var. Kısa vadede hangi seviyeler hala üç elli dört aynı direnç. Aşağıda üç elli bir elli. İki seviye arasında kalındığı sürece bu bantta yatay hareket devam edecek gibi duruyor. üç elli bir elli aşağı kırılırsa ise üç ellilere doğru üç kırk dokuz otuz iki gözüküyor. Oraya doğru bir geri çekilme olabilir. Ana görüntü bu. Burayı not etmekte fayda var. Diğer yandan çok önemli bir ekonomik gelişme olmadığı için çok da söyleyecek bir şey yok aslında. Bir bakalım. Dolarda bir hareket var sanki şuradaki grafikte. Oradan bunu görebilmek mümkün. Burada Bloomberg Dolar Spot Endeksini görüyoruz. Tüm zamanların en yükseğinde. Doların performansı iki bin sekizden bu yana en iyi çeyreklik performansı göstermiş durumda dolar. Burada açıkça grafikte bunu görebilmek mümkün. sekiz Kasım'da A B D Başkanı Donald Trump'ın seçimleri kazanmasıyla birlikte Trump'ın ekonomi politikasının, e, enflasyonu tetikleyeceği ve işte diğer yandan büyümeye ilişkin beklentileri daha yukarı çekeceği düşüncesiyle birlikte dolar değer kazanmaya devam ediyor. Buradaki görüntü de buna işaret ediyor. Dilersen teknik seviyeleri alalım.
Ben de bugüne dair e, kısa vadeli teknik seviyeleri vereyim. E, altında yine dün bahsettiğimiz bir dört saatlik e, düşüş kanalı vardı. Altın şu anda hem kısa vadeli ve orta vadeli hareketlerin, e, hareketli ortalamaların üzerinde kalmayı sürdürüyor. E, hem de bu e, düşüş kanalının dört saatlik e, kısa vadeli düşüş kanalının e, üzerinde tutunmuş durumda. E, biz gün içerisinde bugün bin yüz kırk beşin üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda bin yüz elli dokuz ardından bin yüz yetmiş seviyelerini takip edebiliriz. Destek olarak da yine yatırımcılar bin yüz yirmi beş destek seviyesini takip edebilirler. Euro dolar tarafında da e, bizim hala dokuzuncu ayın yirmi birinden bu yana devam eden orta vadeli düşüş kanalımızın, e, düşüş trendimizin devam ettiği görülüyor. Trendin e, destek oluşturduğunu, destek oluşturmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Yükselişler açısından, yükselişlerin devamlılığı açısından kısa vadede e, bir sıfır beş yirmi beş seviyelerinin önemli olduğunu söyleyelim. Destek olarak da bir sıfır üç yetmiş seviyelerini yatırımcılar takip edebilirler. E, Dolar Türk Lirası'nda biraz önce Deniz'in de bahsettiği gibi üç elli bir seviyeleri önemli destek oluşturmayı sürdürüyor. üç elli bir seviyeleri e, hareketlilik açısından önemli seviyeler. E, burada yataya yakın bir hareket var diyebiliriz. Hareketlerinde zaten e, gün içerisindeki e, volatilitenin düşüklüğünden dolayı az olduğunu, likit, likidi, likiti, Düşüklüğünden dolayı az olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, yataya yakın bir seyrin devam ettiğini e, görüyoruz. Petrol tarafında da yine yatırımcılar destek olarak e, elli dört yirmi üç, direnç olarak da elli altı yetmiş beş seviyelerini takip edebilirler. Burada da hareketlerin yine sınırlı kaldığını görüyoruz. E, Pound tarafında yine yataya yakın bir seyir var. Hareketler burada da sınırlı kalıyor. Burada da direnç olarak bir yirmi dört kırk seviyelere, destek olarak ise bir yirmi iki yetmiş seviyeleri takip edilebilir. E, Dolar Japon yeninde de yine kısa vadede yükseliş kanalının e, sürdüğünü görüyoruz burada. Direnç olarak yüz on sekiz kırk seviyeleri takip edilebilir. Destek olarak yüz on beş seksen beş seviyeleri izlenebilir. Burada da yatırımcılara söylemek istiyoruz ki kanal içerisinde kalması durumunda kanal altı band seviyelerinden yükselişler gelebilir. Yükselişlerin devamlı açısından da yüz on sekiz kırk seviyeleri üzerindeki kalıcılık önemli. Son olarak endeks tarafında yine yataya yakın bir seyir var. Volatilite burada da az olarak görülüyor. Yataya yakın seyrin şu an için yukarı yönlü kırılabilmesi açısından on bir bin beş yüz yirmi seviyesi önemli. Destek olarak da on bir bin üç yüz on beş seviyesini yatırımcılar takip edebilirler. Bugün yine ekonomik haberler bakımından sınırlı bir gün. Ben yine ifade edeceklerim bu kadar ama kapatmadan önce burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyelerin yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını, risk getiri tercihlerinize uygun olamayabileceğini hatırlatalım ve yarın yine görüşmek dileğiyle.